İşte Yalı Çapkını oyuncularının merak edilen aileleri. Yalı Çapkını dizisinin başrol Mert Ramazan Demir, beş erkek kardeş olduğunu söylemişti. Kardeşleri ile olan fotoğrafı. İşte babası ile olan bir fotoğrafı. Yalı Çapkını dizisinin Gülgün'ü Gözde Kansu'nun kardeşi Simge Gülgün ile olan fotoğrafları. Dizinin Dicle'si Selen Özbayrak'ın kardeşi veya akrabası olarak tahmin edilen Eren Özbayrak. Eren Özbayrak daha önce Kırmızı Oda dizisinde oynamıştır. Diziye Talih karakteri ile katılan Cemre Gümeli'nin erkek kardeşi ile olan fotoğrafı. Erkek kardeşi de kendisi gibi tiyatro işleriyle uğraşmaktadır. Dizinin diğer bir oyuncusu olan Öznur Serçiler'in erkek kardeşi. Dizinin Sunası Beril Pozam'ın babaannesi ile olan bir fotoğrafı. İfakat'i canlandıran Gülçin Santiyecioğlu'nun kardeşi Elçin ile olan fotoğrafı. Şerif Sezer'in kızı ile olan fotoğrafı. Diziye Kaya karakteri ile katılan Emir ve annesi ünlü oyuncu Şevval Sam. Afra Saraçoğlu ve annesi. Çetin Tekindor ve oğlu.